Yakup ne yapıyorsun sen şimdi? Bravo, tebrik ederim. Yakup Usta kaynak yapıyormuş. Burada çok özel bir aracımız var. Bu aracımız da Ford Custom ve yüksek tavan. Bu arabadaki artı özellik şu: tavanın normal araçtaki mesafesinden daha yüksek olması. Bunun da avantajı şu: Kayseri'de bir tane müşterimize yapıyoruz. Babasının bedensel engel olduğu için bu aracı tam anlamıyla onun konforu için tasarlatıyor. Tabii ses olduğu için de kusura bakmayın. Onun için tasarlıyoruz ve aynı zamanda aracın klima sistemini ön taraftan arka tarafa aldık. Trimlerini havalandırmada da komple aracın standartının dışında yan tarafla alıyoruz. Tam anlamıyla orijinal bir görüntü çıkacak ve tam anlamıyla amacına uygun bir araç olacak. Bu da şöyle, bizden son dönemlerde engelli rampalı araçlar talep edildiği için tabii bunlarda çalıştığımız partner firmalarımız var engelli rampalarında. Onun montajı yapılırken ayrıca detay olarak size göstereceğiz. Ve bu araca da körük sistemi yapıldı. Niye yapıldı bu körük sistemi? Normal binek grup rahatlığına ulaşsın diye. Çünkü süspansiyon sert olduğu için bu araçlarda artık körük sistemiyle onu da detaylı göstereceğiz. Daha rahat hale geliyor ve kullanım açısından seyahat esnasında tam bir otomobil konforuna ulaşıyor. Ve bu aracın e, bittiğindeki birçok kişi evet bu araçta bu amaçla kullanılabiliyormuş diyecek ve aracın videolarını size tekrardan paylaşacağız. Videolarımızı beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bir dakika canım. Bunu gösterebilir miyim?
Tabii gösterebilirsin.
Bu da hani bazı işler tam anlamıyla el emeği kısmıdır ya. Normalde bu arabada böyle bir parça yok. Bu da tek tek elde kesilerek hazırlanan klima kanalını oluşturacak. Yani klimanın üfleme yerini oluşturacak kısım. Yani tam anlamıyla el yapımı bir araç. Hazır hiçbir şey yok. Burada tam anlamıyla teknik kadro ve ekibimizle aracın bütün detaylarını el yapımı olarak devam ettiriyoruz. Devam edebilirsin hayatım.